Ya siz delirdiniz mi? Nasıl beni kaçırırsınız? Ne cüretle? Ben koskoca bir prensim.
<laughs> İşte seni o yüzden kaçırdım. Prens olduğun için kaçırdım tabii ki seni. Seni değiştireceğim. Çok değiştireceğim.
Ya delirdiniz mi siz? Şimdi sizi aramak için yola çıkmışlardır. Sizi mahvedeceğim.
Ahaha! Onu rüyanda görürsün. Sen beni tanımıyorsun galiba.
Tanıyorum. Siz kötü kalpli kraliçesiniz.
Evet, işte bu kötü kalbim sayesinde istediğim her şeyi yapabiliyorum.
Ya ama hala bir elma yediremediniz Pamuk Prens'te. Ona ne diyeceğiz?
Ha, işte şimdi seninle birlikte bugün bu konuyu çözeceğiz hayatım. Oo, bu arada bayağı da yakışıklı bir prensmişsin. Tam aradığım gibi.
Ya kötü kalpli kraliçe. Anlamadım yani. Sen şimdi kendine damat mı arıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir türlü kafam basmadı benim.
Ha? Tam işte öyle yapıyorum. Evet, bir damat arıyorum kendime. Geçenlerde çok yakın bir dostuma rastladım. Kendisi de harika bir cadıdır. Hatta çok cadalozdur da diyebiliriz. Bana bir akıl verdi. Kurbağa çok işe yarıyormuş. O da bir prensi kurbağaya çevirmiş. Sonra gitmiş prenses o kurbağayı öpmüş. Şimdi bunu kesin duymuş olan Pamuk Prenses de seni öpecektir. Hayatındaki prensle karşılaşmak için. Yani biraz masalları çevirdik, evirdik, karıştırdık. Elma yerine ne yapacak? Seni öpecek. Yani kurbağayı öpecek. Ama öptüğünde sen onu uyutacaksın.
Ya benimle ne ilgisi var bunun? Sadece kurbağa yapsaydınız onu öpseydi.
Olmaz. Uyuması için seni görmesi lazım. Senin yakışıklılığından gözleri kamaşacak, baygınlık geçirecek. O bayıldığında ben de onu sihrimle uyutacağım. <laughs>
Of kötü kalpli kraliçe, gerçekten de çok kötüsün. Benim yapacak o kadar çok işim var ki. Üstelik yarın öğle saatlerinde bir golf turnuvam vardı. Of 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 of, bütün hayatımı etkiledin.
Hiç üzülme, seni yarınki golf turnuvasına yetiştiririm. Hatta birinci bile yaparım.
Ha? Ne? Ne dediniz? Gerçekten birinci mi yaparsınız? Oo, harika. Tamam o zaman her şeye varım. Peki bir işbirliği yapmamız gerekiyor demek ki. Ben sonuna kadar varım. Sonunda beni öpecek olan bir pamuk prenses var. Daha ne isteyeyim ki?
Evet, ne yapmamız gerekiyor peki?
Şimdi şekerim, birazdan Pamuk Prenses yollara düşer, buralara doğru gelir. Ben ona her günkü gibi tabii usanmadan, bıkmadan her gün ona elma ikram ediyorum ama yemiyor, yemiyor, yemiyor. Neyse, bugün ona elma ikram etmeyeceğim. Değişik bir şey yapacağım. Elimdeki tatlı kurbağayı ona vereceğim.
Değişik gerçekten.
Evet, ama bu elmayı senin yemen lazım.
Aa, elmayı yiyemem ya. Ondan sonra uyuyakalacağım. Yıllar yıllar olmaz, olmaz, olmaz.
Aa, hayır, uyuyakalmayacaksın, sana söz veriyorum. Al bakalım, sen şimdi bu elmayı ye yakışıklı oğlum benim. Sonra olacaklara sürpriz diyelim, tamam mı?
Peki neyse. Peki o zaman ben size güveniyorum kötü kalpli kraliçe.
Güven bana hayatım, al bu elmayı ye bakalım. Aç ağzını bakalım.
Aa, aa. Evet, aferin sana. Hemen ye bakalım bunu.
Ahaha, işte başardım. Oy seni tatlı kurbağa. Evet, şimdi birlikte oturalım bakalım. Pamuk Prensesi bekleyelim. Vırrak, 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 vırrak. Aa, benim tatlı kurbağacığım, sen ne şirin bir kurbağa oldun böyle. Ah, sana prenslikten daha çok yakıştı kurbağalık bence. Ay, nerede kaldın Pamuk Prenses? Pamuk Prenses. Ay, nerede kaldı bu yahu? Bu saate kadar gelirdi. Of, havada kararacak şimdi. Kurbağa, kurbağa, minik kurbağa. Aa, ah, harika bir şarkı geldi aklıma. Minik kurbağa, minik kurbağa. Ay, nasıldı ya? Kuyruğun nerede? Oh tatlı kurbağa, çok sıkıldın galiba. Hadi gel şöyle avucuma. Seni tatlı prensese sunmam için hazırlıkları bitirelim. Vırrak vırrak. Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğun nerede? La la la. Ah, ne kadar güzel bir bahar akşamüstü süsü bu böyle. Ay, Türkçesi ne kadar zayıf bu kızın ya. Bunun neresini beğeniyorlar? Of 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 of. Ah, çok güzel, çok güzel her yer ne kadar güzel. Ça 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 ça, cik cik kuşlar. Ah, ah, o da ne? Ah, kötü kalpli kraliçe. Of, görmezden mi gelsem acaba? Ay, şöyle arka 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 gideyim, görmezden geleyim. Uhu, uhu, Pamuk Prenses. Of, kahretsin, beni gördü. Neyse merhaba diyeyim, hemen gidiveririm sonra.
Aa, görmemişim kötü kalpli kraliçe anne. Demek görmemişsin. Ah, tabii görmezsin. Öyle arkanı dönüp yürümekte ne oluyormuş? Bu da yeni çıktı galiba. Ah, hayır hayır. Aa, orada kuşlar görmüştüm, onlara bakıyordum. Kötü kalpli kraliçem. Aa, bugün elmanız yok galiba. <laughs> Evet, bugün elmam yok. Baktım yemiyorsun, yemiyorsun, yemiyorsun. Ah, ağaca yazık dedim, elmaları koparmadım bugün. Ha, çok iyi yapmışsınız. Ah, ay bu tatlı kurbağa da nedir böyle? Onu sana gösteremem. O benim dünyalar güzeli kurbağam. Onu yeni buldum. Kurbağamı sana vermem. Hiç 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 heveslenme tatlım. Ne kadar şirinsin sen kurbağa. Aa, lütfen çek kurbağamdan elini. Ama çok sevimli. Kötü kalpli kraliçe anneciğim. Çok tatlı bir kurbağaymış. Onu bana verir misiniz? Birazcık öpeyim, koklayayım. Aa, öpmek mi? Aa, peki sen bilirsin. Madem öpmek istiyorsun al hadi al, öp öp öp. Ah, bu da ne? Kurbağa bir prense dönüştü. Yaşasın yaşasın. Ay, prens gelmiş. Ah prensim, ah gözlerim kamaşıyor. Ay gözlerim kamaşıyor. Yakışıklılığınızdan bayılacağım şimdi galiba. Ay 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 bayıldım, bayıldım.
Benim bu kucakta ne işim var? Derhal kalkıyorum.
<laughs> Sonunda istediğime kavuştum. Ah, yıllardır o elmayla ne çok uğraşmışım. Ah, sevgili Cadaloz arkadaşımı dinledim. Onun yaptığı güzel büyüyü uyguladım ve her şey yoluna girdi. Ay meğer bu kurbağa ne kerametli bir şeymiş. <laughs> Evet, ayna ayna. Söyle bana, kim var bu dünyada benden daha güzel? Aa, sevgili kraliçem, dünyanın en güzeli sizsiniz tabii ki. Merhaba, burayı tıklayarak bana hemen abone olabilirsin. Ve ayrıca senin için seçtiğim videoları izlemek istersen bu pencerelere hemen tıkla. Şahane videolar seni bekliyor.